Bandırma Vapurunun yapımı ve tarihçesi. Bandırma Vapuru, bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında İskoçya'nın Glasgow kentinde iki yüz yetmiş dokuz grostonluk yolcu ve yük gemisi olarak inşa edilmiştir. kırk yedi virgül yedi metre uzunluğa, altı virgül seksen üç metre genişliğe ve dört virgül yirmi yedi metre yüksekliğe sahiptir. elli beygir gücünde iki silindirli, iki genişlemeli bir buhar makinesine sahiptir. Tek pervane saatte en fazla dokuz mil hız yapabiliyordu. bin sekiz yüz doksan dörtte o zamanki deniz yolları işletmesine nakledildi ve Türk bayrağı çekilerek adı Bandırma olarak değiştirilmiştir. Marmara Denizi'nde yolcu ve yük seferleri yapmıştır. O zamanki deniz yolları işletmesi tüzük değiştirerek yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz onda Osmanlı Seyrüsefer'in idaresi olunca gemi Bandırma olarak isimlendirilerek posta vapuru haline getirilmiştir. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Atatürk ve silah arkadaşlarını Samsun'a götürdükten sonra tekrar posta hizmetlerine devam etmiştir. bin dokuz yüz yirmi dörtte hizmet dışı durumuna getirilmiştir. bin dokuz yüz yirmi beşte gemi İlhami Söke adlı Türk armatöre satılmış ve aynı kişi tarafından dört ay içinde Haliç'te sökülmüştür.